Merhaba sevgili arkadaşlar ben yorumcu Firuze kanalıma hoş geldiniz sevgili güzel arkadaşlarım nasılsınız iyi misiniz Beni soracak olursanız Allah razı olsun ben iyiyim. Evet sizler için 24 Aralık'ta kahvemi içtim, fincanımı kapattım. Telvelere ve sezgilerime yansıyanları olumlu olumsuz sizlere aktaracağım. Bu falı kim izliyorsa onun niyetini olsun diyorum. Evet sevgili güzel arkadaşlarım video izledikten sonra beğeni butonuna basıp kanalımı desteklerseniz sizlerle daha sık bir arada olmamı sağlarsınız. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun diyorum. Instagram adresim Firuze alt dire yorumcunuzdan yazdığınızda ben uygun olduğum günler sizlere geri dönüş sağlıyorum ve sizlere de çok teşekkür ediyorum. Evet bakalım bugün telveler ve sezgilerim sizler için neler söyleyecek. Yıldızınız yüksek şansınız bol olsun diyorum. Niyetinizi tutun ve kahve falınızı dinleyin. Harika niyetiniz o kadar güzel ki, o kadar samimisiniz ki yürekten büyük bir hacet, büyük bir niyetiniz var ama gözü görüyor musunuz sevgili arkadaşlar nazarı? Bakın oyuk oyuk olmuş gözü, oyuk oyuk. Evet şöyle birlikte bakalım. Büyük bir nazar bakın büyük bir göze gelmişsiniz renkli gözlü bir kişinin nazarını almışsınız aslında bugün de bu nazarı almış olabilirsiniz çünkü oyulmuş yüreğiniz Evet sevgili güzel abonelerim kim dinliyorsa onun niyetini olsun diyor ve hemen başlıyorum yorumlamaya. Düşmanınıza karşı üstünlük taslayacaksınız. Düşman bakın size karşı güçlü olduğunu zannediyor ama başına eğeceksiniz siz düşmanın. Önünüzde ciddi bir şekilde boyun eğecek bu düşman. Çünkü düşmanlarınız kendini ne kadar güçlü zannetse de siz onlardan daha da çok güçlenmişsiniz. Evet, ama bu düşmana karşı zafer kazanırken sizin yanınızda biri olacak ve bu kişinin adında S var, E var, bir de L harfi var. Fincanınıza şöyle bir bakıyorum, tuttuğunuz dilekle ilgili kalbinizde biraz baskı var, kalbinizde biraz hüzün var, gözleşi var. Bu gözleşiye sebep olan kişinin adında A var, H var, bir de B harfi var. Bu kişi biraz size kalbi kas katı kesmiş. Yani o kadar kalbi katılaşmış ki size karşı çevresindeki insanların hem özel hayatındaki manevi hayatındaki sıkıntıların sonucunda hep size yüklenmiş. Şimdi şöyle bir bakıyorsunuz bir tek bu insan kas katı kesmemiş. Sizin çevrenizde olan bir iki kişi de size karşı kalbi soğuk kalbi böyle kas katı olmuş. Öyle bir duruma gelmişsiniz ki Artık patlamaya hazır bir bomba gibisiniz. Bakın, artık öyle bir sinirden yeme, içme, uyku problemleriniz, her şeyiniz tüm ayarlarınız şaşmış. Ve artık hem bu kişiye hem de çevrenizde iki kişi kalbi kas katı ketilen iki kişiye patlayacaksınız. En sonunda artık bunu yapacaksınız. Yani istediğin oldu mu? Bak yani ben böyle bir insandım. Beni ne hale soktunuz diyeceksin. Ve biri esmer biri kumral bir kişi. Ve senin kalbini kıran göz yaşı akıtmana sebep olan kişinin de adında Ö var, U harfi var, bir de R var, bir de A harfi var sevgili arkadaşım. Evet bu kişiye de patlıyorsun. Birkaç gündür bak o kadar sıkılmış, o kadar dağılmışsınız ki öyle bir durumdasın ki sürekli bir şey olacak, bir şeyler olacak, bir tedirginsin, yüreğinde sıkıntı, kalp atışların hızlanıyor, bazen böyle kendini geriyorsun, bazen ağlıyorsun, bazen gülüyorsun, öyle bir karma enerjidesin ki ama... E, lütfen evham yapma şeytan sana bazen vesvese veriyor yüreğinin sesi seni çok yoruyor zihnin çok yoruyor seni ama yaşadıklarından kaynaklı doğrudur çünkü öyle bir şey yaşıyorsun ki ne duygu ne düşüncelerinde ne hissettiğini bilemiyorsun bu yakın zamanda yaşadığın olaylardan kaynaklı bir travma olduğunu ayrıyetten de söyleyebilirim sana falında sinsi bir yılan görüyorum e, bu yılan senin eri evine girip çıkan ve e, şimdi şöyle bir durum var sen bu kişinin evine geldiğinde gittiğinde hal ve hareketlerinde e, hislerine güven doğru hissediyorsun bu yılan seni kandırmak isteyebilir. Öyle e, hamleler yapıyor ki bazen kişinin aklıyla da çok güzel oynuyor bu yılan. Ama sen bu yılanın baş, başını ezeceksin sevgili arkadaşım. Önlem alarak başlatacaksın. Çok fazla zıtlaşmayacaksın. Çünkü neden biliyor musun? Dost gibi görünüyor. Sürekli dost gibi görünüyor ama dostun değil sen doğru hissediyorsun bu yılana karşı. Burada bir at çıkmış. Atınız şaha kalkmış. Yani iş hayatında yükselme ve niyetinde evlilik ise, karamsarlığım var ise, umutsuzluğum var ise tünelin sonunda bir ışık var. Atın şaha kalktıysa muradın üçlü bir zaman içerisinde bu ayın 3 olabilir veya da ocak 13 olabilir. Ama üçlü rakamlara dikkat et. Gerçekten atın şaha kalktığı için sen büyük bir muradına ereceksin. Eğer ortaklı bir iş yapmayı düşünüyorsan sevgili arkadaşım, ortağına karşı biraz kafan karışık. Çünkü e, gerçekten parayı çok seven bir ortak görüyorum karşımda. Parayı çok seviyor, insanları kullanmayı çok seviyor. Çok akıllı, böyle hafif e, sakalları olan Hafif de e, kilolu bir kişi görüyorum. Ortaklık yapan arkadaşımla enerjim tuttuysa ortağına karşı tedbirli ol. Çünkü çok uyanık, çok akıllı kalbiyle hiç hareket etmiyor. Sürekli mantıklı hareket eden ve parayı da çok seven bir insan. Hani kendi menfaatleri için her şey yapabilir. Sadece temkinli ve dikkatli olman adına bu yakın dönem için seni telvelerin uyarıyor. Evet, 3 ayrı yerden paralar geliyor. Ortaklı iş yapan arkadaşım, ticaretle uğraşan arkadaşım, 3 ayrı yerden paraların geliyor bekliyorsun ama bir bereketsizlik de yaşıyorsun beklerken de bir mutsuzluk da yaşıyorsun ama gerçekten yolun para yolun açılmış 3 ayrı yerden e, en geç eline geçecek bu yakın zaman içerisinde paran var adında senin H var M harfi var bir de T harfi var İ harfi de var evet bu para senin eline geçiyor bu yakın zaman içerisinde Evet bu e, dörtlü bir vakit içerisinde aydınlığa kavuşuyorsunuz. İki tane e, çocuk belirlenmiş. Belki de evladınız için dinliyorsunuz veya da sizin çocuğunuz veya da e, çok sevdiğiniz yakınınızdan olan bir kişi de olabilir. Bilemiyorum ama bu sizin ya da kardeşiniz de olabilir. Bir dilek dilemiş. Bakın bu kişi bir dilek dilemiş. İstediği hayal ettiği şeyleri var. Çok hayal kuruyor. Ulaşmak istediği hedefi var ama inişli çıkışlı bir hayatı da var biraz tereddütleri var biraz da kafasının karışık olduğunu sıkıldığını görüyorum ama bu hayallerine ve e, o hayallerine ulaşacak kesinlikle yolları açılmış Birazcık e, mücadele etmekten yorulduğunu görüyorum ama bu evladınız olabilir. Bu belki siz de olabilirsiniz. Dediğim gibi kardeşiniz de olabilir. Ama o kadar büyük hayalleri var ki hayallerinin yolları açılmış. Hani diyorlar ki ya boşa hayal kuruyorsun. Yani o kadar çok hayal kuruyorsun ki olmayacak, hayır olacak. O kadar yükselecek ki yıldızı. E, bahara kadar bu hayallerini halletmiş olacak hatta. Gerçekten e, o kadar mücadele verecek ki sırf bu konuşanlar sussun diye pes etmeyecek. Çünkü pes etmeyi seven bir kişi de değil. Evet o hayalleri onu bulacak zaten. Bu bahara kadar en geç bir kısmını da hayallerinin tamamlamış olacak. Beklediği bir iş haberi var ve bu iş haberi görüşmeler bakın karşı taraftan onaylanacağını görüyorum. E, 4 günün içerisinde, 4 hafta en geçte olabilir ama belki 4 rakamı sizin şansınızdır arkadaşlar. Dörtlü bir zamana bakın derim. E, çünkü bu haber onaylanacak. Güzel de bir bakın ama şurada büyük bir nasibiniz var. Yani o kadar güzel nasibiniz var ki tam böyle elinize alıyorsunuz nasibinize nazar değmiş. Bakın. Görüyor musunuz? Büyük bir balığınız ve balığınızın üzerine nazar değmiş, nazar etmişler. Ve aktabot çıkmış. Yani eli kolu uzun, böyle ağzı, sözü hep böyle misilleme konuşan, böyle sürekli laf sokan bir bayan görüyorum. Ama bu bayan esmerimsi bir bayan. Bu bayanın adında Ü var, bir de F harfi var, bir de A harfi var. Sürekli laf sokuyor. Evet, niyetin çok hızlı oluyor arkadaşım niyetin evlilik üzerine çok hızlı oluyor. O koyu kumral, bak kop koyu kumral bir kişi. C var. Evet, C var, T var. Bir de G harfi var. 5 gün içerisinde ya da 5 Ocak, 15 Ocak'a da bir bak derim çok güzel bir gelişme yaşayacaksın muradınla ilgili. Evet şöyle bir bakalım. Evet sevgili güzel arkadaşlarım. Mücadele halindesin, mücadele içerisindesin, bir karar aşamasına girmişsin ama iklem içerisindesin. Pes etme lütfen zaten sen kolay kolay pes eden biri değilsin. Evet iki tane muradın var ama bu muradın hanenle ilgili bir de geleceğinle ilgili. Hanenle ilgili olan kısmını yakın bir enerji hissediyorum. Yakın zamanda adında V harfi var bir de Ü ama Ü U harfi var özür diliyorum U harfi var senin adında bir de B harfi var büyük bir hayalim varmış ama bu yakın zaman içerisinde hanene gelecek. Şurada kalbin sıkışmış, kalbin darlanmış. Kalple ilgili hanene haberin geliyor. Diğerinin de sadece birazcık daha vakti var. Büyük bir hayalim var. Acaba bir e, mustakil ev mi almak istiyorsun? Hani şöyle tek katlı bir evim olsun işte ne bileyim şurada şu olsun burada da bu olsun gitsinler gelsinler o kadar hayaller kuruyorsun o kadar saf ve güzel bir kalbin var ki hayallerim olmayacak diyorsun ama sen büyük bir yerden para da bekliyorsun lütfen hayallerini enerjinle kitleme çünkü hayallerin yolları açık bakar mısın yine diyorum büyük bir yunus balığı çıkmış senin hayallerin yolları açık sevgili arkadaşım bu hayal seni bulacak ve gerçekten sana zarar veren biri var ve e, hayli hayli bayağı bir zararlar vermiş. Aslında şeytanlık peşinde. Ve gerçekten tih o kadar şeytani düşüncelerle dolu ki siz bu kişileri saf dışı bırakacaksınız ve tamamen kurtulacağınızı görüyorum. Kurtulanlar var. Oh be şükür mesele bitti diyorsunuz ama hayır yine de o gözler, yine o laflar, yine o şeytanlıklar devam ediyor sevgili arkadaşım ki bu yakın 2-3 gün içerisinde bir haber alacaksın. Bak çok güzel bir dua ediyorsun. Ellerin böyle koymuşsun, dua ediyorsun. Bir yandan da düşünüyorsun. Karşında böyle iri yapılı bir erkek var. Fos ama bu. Evet bir erkek var. Bu erkekle sen Duvan bittikten sonra gün mü sayıyorsun? Güzel bir buluşma, güzel bir konuşma yapacaksın. Bu erkekten de bir nasibin var sevgili arkadaşım. Evet, çok güzel bir nasip geliyor. Bu düşmanları saf dışı bırakıyorsunuz. Tamamen kurtulacağınızı da ayrıyetten söyleyebilirim. Aslında şöyle bir durum var. İki cambaz bir ipte oynamaz. Niye biliyor musunuz? Çok zıplamışlar, çok zıplamışlar. Son hamlesi ile bu bağı komple keseceğinizi görüyorum. Bir düşmanınız kalmış ama son hamlesiyle komple bağlarınızı kesiyorsunuz ve siz bunu yaparken e, sizden yaşça büyük bir hanımefendiden de destek alacaksınız. Bu anneniz olabilir, ablanız olabilir, bilemiyorum ama destek de alacaksınız. Evet, e, o yüreğindeki şişkinlik geçecek çünkü bu olayı hallettikten sonra rahatlayacaksın. Maddi sıkıntı da uzun zamandır beklemedesin. Çok mücadele veriyorsun. Aslında herkes seni takdir ediyor. Herkes diyor ki çok hamaratsın, çok beceriklisin, işinde hırslısın, hayatında çok güzelsin. Ama e, o kadar takdir, o kadar güzel iltifatlar, o kadar güzel sözler. Hep yine diptesin, hep yine diptedesin. O kadar diptesin ki sevgili arkadaşım. Acaba diyorsun bu karanlığın sonu aydınlanmayacak mı? Bak senin üzerinde çok aşırı kötü enerji var. Çünkü sen her zaman hasta gibi yatıyorsun ama tekrardan ayağa kalkıyorsun. Kendini zorlayarak kalkıyorsun. Sen zorlaya zorlaya, tırnaklarınla kazıya kazıya bir gücü elde edeceksin ama bu gücü ne, ne zaman elde edeceksin biliyor musun? Senin önünde çok uzun bir zaman yok. Artık sen de gün sayıyorsun ve e, kendine de çok inanıyorsun. Çünkü bu konuda e, bu blokajı kaldırdıktan sonra 61 gün bak en geç senin 61 günün var sevgili arkadaşım. Bu konu her neyse sen büyük bir bakış. E, başarı elde edeceksin ya bu kariyer hayatında ya da mal mülk bilemiyorum ama büyük bir başarı elde edeceksin. Çünkü 6 ile 1 yan yana çıkmış. 61 olarak yorumladım. Belki de 61 plaka, belki de farklı bir şehrin plakasıdır. Onu da bilemiyorum ama büyük bir başarı elde edeceksin. Hatta arkanda da iki kişi var seni kutlayacak bir Güzel bir gelişme. Evet, 3 tane yollar var. Üçü de umutlu, uğurlu, şanslı yollar. Yollara gidiyorsun. Sadece planların var. Erteleme çok güzel bir iş seni bekliyor sevgili arkadaşım. Güzel bir iş yapacaksın. Evet, e, bu arada o yürekteki şişkinlik diyorum ya o inecek. Bunu da ayrıyetten belirteyim size. Bazı girişimleriniz olacak. E, bu sıkıntılardan kurtulmak adına girişimleriniz olacak rahat ermek istiyorsunuz. Göz aydınlığınız var. Bu fırsatı, imkanı bakın siz çevireceksiniz. Size büyük bir fırsat gelecek ama aile içerisinde bir kişi bu fırsattan hiç de memnun olmayacak. Zaten kolay kolay da memnun olan, takdir eden bir kişi de değil bu. Ama sen öyle bir paralar elde ediyorsun ki biraz öfkelisin, biraz sinirleniyorsun, biraz geriliyorsun ama 9 gün içerisinde ya da Ocak 9-19'a bir bak derim. Eline büyük bir para geçecek. Bu parayla öyle bir işler yapacaksın ki önceliklerin borçların olacak. Hem borçlarını öderken hem de almak istediğim bir şeyin de anahtarının ucunda kırmızı bir kurdele belirlenmiş. Kırmızı kurdele benim için her zaman iyidir. Kırmızı şanstır, kırmızı uğurdur, berekettir. Benim yorumuma göre. Bir de anahtar elde edeceksin. İlişkilerde bakın yüz yüze bir konuşma görüyorum. Sıkıntılı olan ilişkiler yüz yüze geliyorsunuz, bir konuşma var, halledeceksiniz. Ama kimseyi karıştırmadan olumlu bir konuşma yapacaksın. Kimsenin aklıyla değil, kendi aklınla konuşacaksın. Çünkü artık o kadar hazırsın ki bu eşin sevgilinde olabilir. Ve öyle. Öyle böyle olmayacak ama bu seferki konuşma. Hani sen ağamsın, sen paşamsın, sen haklısın değil. Net, dobra dobra konuşacaksın. Ve geri geldiği zaman da tavrını da net ortaya koyacaksın. Çünkü bu e, dönem senin vereceğin kararlar hayır elde edeceksin. Neye karar veriyorsan, neye adım atıyorsan hayır elde edeceksin ve verdiğin kararların da sürekliliği olacak. Şu an çalışan ve başka bir iş arayan sevgili arkadaşım, iş görüşmem var. Kabul olacak, kabul edileceksin. Çünkü hem çalışıyorsun ama başka yere de müracaat ettiğini görüyorum. Kabul edilecek. İlişki açısından bakın. Başınızın üzerinde iki farklı seçenek görüyorum. Ee, bu hem ilişkide hem de e, ticari alanınızda ya da çalışıyorsanız farklı bir şey de olabilir. İlişkin vardır, belki de eşin sevgilin seni çalışmanı da istemiyordur. Ama başınızın üzerinde iki tane farklı seçenek belirlenmiş çünkü bir tane yıldız, bir tane de balığınız çıkmış. Evet, e, öyle bir şeyler yapacaksın ki sen geleceğini masaya yatırıp. Bazı şeyleri değerlendirip bazı şeyleri gözden geçireceksin sen karar verirken lütfen e, kaderin azizliğine çok uğramıştın kaderden birçok sıkıntılar yaşamıştın ama bu konu her neyse başına konacak talip kısmet her neyse lütfen e, acele karar ver ve vereceğin karardan da pişman olmayacaksın. Gönül ilişkinle ilgili eğer bir ilişkin var, yeni bir talibin de geliyorsa, belki de bu kararsızlığı yaşıyorsan da vereceğin karar senin hayrına olacağını görüyorum. Evet, e, ilerleyip ilerlememe konusunda tamamen sana kalmış bir şey. Senin vereceğin kararlara bağlı. İlişkinizde ciddiyet isteyen, bakın ciddi yemekler vermiş, maddi ve manevi yönde her şekilde yanında olmuş olan arkadaşım iyi olacak. Çünkü e, iyi bir gelişme görüyorum. Sadece büyük bir sıkıntım varmış. O sıkıntıyı da sevdiğinde el ele verip atlatacaksınız. İş konusunda planları olan, ertelenme yaşayan, girişimlerinde başarısız olan, ve sürekli fırsatlar gelmiş, fırsatlar elinden kaçmış olan arkadaşım. Göz yaşı akıtmışsın, uykusuz gecelerin çok olmuş ama sana yeniden iki tane bir fırsat geliyor. Bak, biri zayıf, uzunca, biri de hafif kilolu bir erkekten. Güzel bir fırsat geliyor. Hani derler ya geçmişte şu şanslarım vardı, şu kısmetlerim vardı, çok iyiydim, çok güzeldim. Ee, artık öyle bir basiretsizlik, öyle bir şanssızlık yaşamışsın ki belki de dalgındın, belki de büyük bir kayıpların vardı ya da büyük bir sıkıntın vardı. Gelen fırsatları görmedin. Belki de ondandır bu keşkelerin, çeşkelerin ama bakar mısın yeniden sana iki tane büyük bir fırsat geliyor. Bu fırsatları lütfen kaçırmayın derim. Telfi bekleyenler dileğinizin gerçekleşmesi için artık uygun bir zaman çünkü uygun bir zamana geçiş yaptınız. Ve siz dile getirip konuşacağınız her konuda sizin hayrınız olacağını söyleyebilirim. İçinize çok kapandığınızı görüyorum. Şu ana kadar e, yerine getirilmemiş sözler ve verilen umutlar ve vaatler artık öyle bir durumdasın ki hayır. Umutsuzluktan çıkman gerekiyor arkadaşım. Çünkü niye biliyor musun? Deven çıkmış. Deve berekettir. Ama devenin yanında şöyle bir köpeğim var, düşman. Çünkü siyah bir köpek çıkmış. E, bu düşmandır. Ama sen artık zaten e, burada Allah'a havale etmiş. Her şeyi de görüyorsun, her şeyi de biliyorsun. Şimdi artık e, yeniden ayağa kalkma zamanı. Çünkü neden? Artık eskisi ne eski sensin eskisi kadar tecrübesiz de değilsin. Yeni fırsatlar, yeni değişimler, yeni taşınmalar, yeni girişimler, yeni başarılara imzalar görüyorum. İnşallah e, o kadar umutlu, o kadar güzel, pozitif bakarken bir o kadar da karamsarlık yaşıyorsun. Belki de haklısın. Boşandın, büyük bir sıkıntıdan geçtin, büyük bir elem, kederler yaşadın. Tam belki de e, böyle derler ya hani ikinci bir evliliğe Böyle güzel giderken bir anda her şeyim bozuldu. Ondandır ki bu öfkem, bu sinirim, bu gerginliğin ama yine diyorum gönlü yalnız olanlara çok güzel bir aşk, bir kısmet geliyor inşallah. Evet sevgili arkadaşlar yine hızlı konuşayım dedim ama yine 20 dakikaya girdik. Hakkınızı helal edin. Telveler ve sezgilerim 24 Aralık'ta sizlere olumlu olumsuz. Birçok mesajlar verdi. Benim e, hiçbir zaman eski fallarımı yeniymiş gibi hiçbir zaman video olarak yüklemem. Bunu da ayrıca buradan yazan arkadaşıma da selam olsun. Çünkü ben her zaman günlük ve yeni yeni bakımlar yapıyorum. E, burada beni bilenler de biliyor. Neyse iyi enerjiler gönderiyorum sizlere. Bugün Perşembe Cuma'nızda mübarek olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi hanenize olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bol şans diliyorum size. Her şey gönlünüzce olsun. Sizleri çok seviyorum.